Evet, şimdiki durağım da İznik Nilüfer Hatun İmareti Türk İslam Eserleri Müzesi. Hemen yanında da bir sürü mezar taşı örnekleri var. Mesela birkaç isim okumaya çalışayım. Hacı İbrahim Ağa'ya ait mezar taşıymış. Bu Terzi İbrahim Ağa'ya ait mezar taşı. Öyle gidiyor. Mesela bu kime aitmiş? Mezar taşı diyor yalnızca, başka bir şey yazmıyor. Milattan sonra bin sekiz yüz ona ait tarihlendirmesi. Bu Cevzi Şerif Hanım'a ait mezar taşı. bin sekiz yüz yirmi dokuz tarihlendirmesi otuz. Evet, şu anda geldiğim alanda lahitler var. Ve burada inanılmaz sıcaklık arttı. Gözlüklerimi takmak durumundayım. Aşırı güneşli oldu. Bir on on beş dakika önce hava kapayacak gibi oldu. Serindi. Şimdi burası sıcak. Evet, bu bir lahit. İçinde bir zamanlar birileri yatıyordu. Tabii bu lahitler fakirler yaptıramıyor. Zenginlerin yaptırdığı şeyler bunlar. Yine her yerde, her zaman da zenginlerin sözü geçiyormuş. Yoksa fakir nerede bunu yaptıracak? İçine oyacak. Burada fotoğraflarını koyuyorlar. Ya doğrusu resimlerini çizdiriyorlar. E, taşa. Burada herhangi bir bilgi yok. Burada bazı yazılar var da tabii Yunanca ya da Roma. Çok kalın bir mermer. Hepsinin üzerinde kabartma var. Yüz kabartmaları var. Bu neymiş? Yazıyor, bir bilgi var. Çatı biçimli toprağa sahip, e, kapağa sahip yerel üretim profili çerçeveli lahitmiş. Roma dönemine ait. Milattan sonra iki ve üçüncü yüzyıl. Yani yaklaşık bin yedi yüz bin sekiz yüz yıllık bir lahit. Geçiciymiş burası. Geçici bir alan. Büyük ihtimalle bunları taşıyacaklar buradan. Evet, bunlar da üç tane sütun. Büyük ihtimalle bir yerlerden tabii ki buraya getirildi.
Şu karşımdaki lahitte de yine bir kabartma var. Bu diğerlerinden biraz daha yüksek. Yine burada bir insan kabartması var. Evet, şu anda bulunduğum mekan İznik Müzesi yazıyor. Yani Türk İslam Eserleri Müzesi. Muhteşem bir işçilik. Bina ile ilgili bir bilgi yok. Evet, müzenin içine girdiğimde beni karşılayan bir sofraya kurulmuş, bağdaş yapmış bir heyet var. Dervişler. Burası da sosyal hayat, sanat ve ticaret bölümüymüş. Dival işi, Maraş işi, bohça ve havlular. Evet, burası da İznik'teki Ayasofya. Şimdi sonradan işte camiye çevirdik bunu. Ben kanaatim şu: bir eserin orijinali neyse öyle kalması yani taraftarıyım. Çünkü bu çok eski bir yapı. Yani bilgime göre burası ilk milattan sonra üçüncü yüzyılda ilk konsülün toplandığı yer. Bu minareyi sonradan dikmişler.
Bir e, kilise aslında burası. Konsül neydi? Ee, İncil'lerin, e, bir sürü İncil'in toplandığı ve bugünkü işte üç dört İncil'e kadar, orijinal İncil'e kadar indirildiği, yani elendiği konsüldür. Şimdi içeriye gireceğim ben. Evet, şu anda iç mekandayım. İşte şurası şimdilik namaz kılınan yer olarak ayarlanmış. Burası Hagia diye geçiyor, Ayasofya.
Bakabiliyor musun? Bak burada ikisi aynı anda. Tamam tamam olur.
Şu anda namaz kılınan yer. Görüyorsunuz. Kolonlar, orijinal kolonlar.
bin üç yüz otuz birden daha önce yapılmış. bin üç yüz otuz birde cami olmuş. Sen de bakarsın.
Evet, benim tahminime göre ilk konsülün toplandığı yer burası olmalı. Taşlar orijinal hala. Bazıları dökülmüş. Evet, burası da kilisenin içinde bir lahit.
Bak burası kilise, burası cami. Aynı. Şurada da şey var, dur. Bak. Ha, bak orası
Burada da bilgi var. Ama konsülle ilgili bilgi yok, toplantıyla ilgili bilgi vermiyor. Durdurarak izleyebilirsiniz. Evet, Ayasofya Kilisesi görüntüleri bu kadar. Yolunuz İznik'e düşerse gelip detaylı gezebilirsiniz. İki kutsal mekan aynı yerde. Evet, burası da Çini Çarşısı. İznik Çini Çarşısı. Evet, burası da devamı. Türk kahvesi Osmanlı'nın başkentinde içilir. Meşhur kahvemizi denediniz mi? Deneyeceğim bakalım. Birdenbire şehrin bütün gürültüsü gitti. Evet, şu anda Çini Müzesi'nin içindeyim. Bir şadırvan var ortada. Sessiz konuşmak durumundayım. Ha, duvarda bakın ne gördüm. Kabak, kemane ve bağlama. Bayağı eski olmalı. Altta da zurna var. Evet, burada da Osmanlı'nın kronolojisini yapmışlar. Cam mekan var üstünde, cam var üstünde. Altta temeller var. Ateşte açan çiçeklerin diyarı. Yunan ve Roma dönemi seramikleri. Bilgiler var. Bahtiyar Usta.
Kılm. Fırın. Odalar çok güzel. İç içe. Evet. Eskiden bununla ip sarılırdı, yün sarılırdı. İsmi çıkrık. Bu da at bağlanırdı ve tarla sürülürdü. Harman. Eskiden ocakmış, ocak. Büyük Konstantin. Dışarıdaki şehrin uğultusu, sesi hiç yok. Duvarlar kalın, içerisi gerçekten soğuk. Gerçi klima var ama buralarda pek klima yok. Doğal soğutma var. İşte havalandırma tepede eskiden böyleymiş. Evet, burası da birinci Murat Hamamı, Kültür Merkezi ve Müzesi. Şimdi içine gireceğim. Evet, şimdi gerçekten tarihi bir yer göstereceğim sizlere. İznik'e gelip de burasını birçok kişi üstünden geçip gidiyor, farkına varmıyor. iki bin altı yılında başlatılan birinci Murat Hamamı'nın kazı ve restorasyon çalışması sırasında ortaya çıkmış Roma yolu. Bakın şimdi tarihi Roma yolunda bir yürüyeceğim. Evet, şu anda bu yol. İşte şu anda üstümde ana cadde var. İşte iki bin altıda ortaya çıkmış burası. Orijinal bir yol işte. Tarih belki bin beş yüz, bin, iki bin yıllık bir yol.
Yani caddenin üstünden geçip gitmeniz çok büyük ihtimal. Göremeyebilirsiniz. İşte duvarlara da İznik'in tarihi dokusunu gösteren fotoğraflar koymuşlar. Evet, tarihte yürüyüşe çıktık. Çıktım. Evet, bunlar da büyük ihtimalle bu merdivenler de orijinaldir. Şöyle gidiyor. Şunlardan da bir basalım üstüne. Daha kazılar devam edilse bakın burada devam ediyor da. Bence İznik'in altı komple tarihi eser. Evet. Evet, burası Senato Sarayı. Yani bugünkü adıyla meclis. Göle Nazır. Bu kalıntı kalmış bir tek. Manzara muhteşem. Demek ki her devirde aynıymış. Yani seçilmişler, e, keyiflerine düşkünmüşler. E, nasıl sefa süreceklerini çok iyi biliyorlarmış. E, günümüzde de pek değişen bir şey yok. Evet, manzara harika. Rüzgarlı bir gün. İşte burada bir saray varmış bir zamanlar. Burada toplanıyorlarmış milletvekilleri ya da onlar onlara göre senatörler. Yani paranız varsa huzurunuz da var, rahatınız da var. Şöyle bir yol gidiyor da bir yol kazılsa belki altından Senato Sarayı'nın kalıntıları bulunacak. Belki bu bölgede komple var. Ama manzara olarak harika bir yer. Rüzgar da gerçekten çok iyi. Günlerden iki Temmuz olmasına rağmen, daha doğrusu aylardan Temmuz olmasına rağmen böyle serin bir rüzgar esiyor yani. E şimdi burada bir kahve içeceğim. Hak ettim sanırım bugün.
Hadi bana afiyet olsun. Görüşürüz. Evet, şu anda çok yoğun bir rüzgar var burada bulunduğum yerde İznik'te. Umarım sesim geliyordur. Şu karşıda görünen yer, biraz yaklaştırayım görüntüyü. Ee, bir bazilika. Belgesel e, sular çekilince ortaya çıktı. Şimdi buraya bir bina yapıldı. Öğren yeri olacak burası. Komple gördüğünüz bu alan değerlendirilecek, tel örgüler çekilmiş. İnsanlar e, görebilecek bu bazilikayı. Bu esnada karşıda bir dumanlar görüyorum. Umarım büyük bir yangın değildir. Şu sıralar yangınlardan çok canımız yandı. Umarım küçük çaplı bir şeydir. Azaldı. Az önce daha fazlaydı. Ee, evet. Burası güzel bir yer olacak. Kafeterya, yemek yeme gibi bir yer olacak sanırım. Hem insanlar burayı görebilecek.